Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Türkiye Yüzyılı'nda iki festivalin bir arada yer alacağı GastroANTEP Kültür Yolu Festivali öncesinde yerel basın temsilcileriyle bir araya gelerek bilgilendirme toplantısı yapıldı. Mutfak Sanatları Merkezi'nde yapılan toplantıda Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in yaptığı sunumda güçlü ve dirençli şehir Gaziantep'le ekonomik, çevresel, sosyal ve kurumsal çalışmalara değinildi. Sunumda Gaziantep mutfağını eşsiz lezzetlerini ulusal ve uluslararası arenada tanıtılacak olan festivallerin çalışmaları hakkında bilgiler verildi. Kültür Yolu Festivali kapsamına giren GastroAntep'te yapılacak yeni etkinlikler sunumda anlatılırken, festivalin dünyadaki yeri, festivalde yapılacak etkinlikler, şehre katkısı, bu seneki hedefleri basın mensuplarıyla paylaşıldı. Bu yılki teması coğrafya olarak belirlenen GastroANTEP hakkında Başkan Fatma Şahin, festivalin amaçlarına değinerek, "Temamız coğrafya, coğrafya karakterdir. Bizim çalışmaktan başka çaremiz yok. Onun için bu coğrafyada bizim önümüze bakmamız, hedefe kilitlenmemiz ve gereğini yapmamız lazım. Gaziantep'in mutfağının bir şifa ve sağlık olduğunu da bütün dünyaya anlatmamız gerekiyor. İşte o bereketli hilalin arpasının, buğdayının, firiğinin kalitesini, kokusunu ve lezzetini bütün dünyaya tattırmamız gerekiyor" diye konuştu.
Temamız coğrafya. Coğrafya kaderdir diyor İbn Haldun. Ben de coğrafya karakterdir diyorum. Bizim çalışmadan başka çaremiz yok. Tırnak tırnak, dağıl dağıl çalışmadan başka çaremiz yok. Bizim çok üretmeden başka çaremiz yok. Çok satmadan başka çaremiz yok. İşte onun için bu coğrafyada bizim dikenli tel gibi takılmadan önümüze bakmamız, hedefe kilitlenmemiz ve bunun gereğini yapmamız gerekiyor. Mezopotamya'nın Akdeniz hattındaki bu güneş hiçbir yerde yok. O yüzden biber salçamızın tadı başka hiçbir yerde yok. İçindeki D vitamini de başka hiçbir yerde yok. Gaziantep'in mutfağının bir şifa ve sağlık olduğunu da bütün dünyaya anlatmamız gerekiyor. İşte bu bereketli hilalin arpasının, buğdayının, firiğinin kalitesini, kokusunu ve lezzetini bütün dünyaya tattırmamız gerekiyor. Festivalin içeriğinde bu yıl neler var? Hedef kitle gastronomi etkinliklerimiz, ödüllü şefler, Türk şeflerle workshoplar, ödüllü şeflerin workshopları, bunların hepsi Gaziantep olduğu için geliyor. Her yerde fuar yapıyorlar, her yerde gastronomi festivali yapıyorlar ama bu şefler Gaziantep'e geliyor. Bir San Sebastian'a gidiyor, bir de Gaziantep'e geliyor. Bu şefleri elindeki ürünü sanata dönüştürdüğünü nasıl seyretmek için de bütün gastronomi öğrencileri buraya geliyor.
Sunum ve konuşmaların ardından Başkan Fatma Şahin basın mensuplarının sorularını yanıtladı.